Şimdi sevgili arkadaşlar, bu kronolojik sıralamaya göre gidersek Balıkesir ve Alaşehir e, kongreleri de vardır. Nedir bu kongreler? Kısaca bunlardan da bahsedelim. Özellikle A Y T kısmında sorularda karşınıza çıkar bu kongreler sevgili arkadaşlar. Batı Anadolu'da Yunanlara karşı elde edilen bazı başarılar ve birliklerimizin desteklenmesi düşüncesini doğurmuştur. Bu amaçla Edirne, Balıkesir, Alaşehir ve Nazilli'de kongreler toplanmıştır sevgili arkadaşlar. Bunların içerisinde önemli olan Balıkesir Kongresi'nin kararlarıdır. Kısaca ondan bahsedelim arkadaşlar. Yunanlara karşı mücadeleye devam edilecektir. Yani Kuvayi Milliye ruhu ne yapılacaktır arkadaşlar? Etkin bir şekilde yaygınlaştırılmaya devam edilecektir. İradeyi tek elden sağlamak için merkez heyeti kurulacaktır. Önemli bir şeydir. Bakın bir sürü parçada küçük küçük Kuvayi Milliye birlikleri ve müdafaa hukuk cemiyetleri vardı. Bunları bir araya toplama fikrinden bahsediliyor sevgili arkadaşlar. Batı cephesi oluşturulmuştur. Batı cephesi, lütfen unutmayın, Kurtuluş Savaşı'nın ilk cephesidir. Kime karşı mücadele ediyor? Yunanlılara karşı mücadele ediyor. Şu notlardan da sorularda sık bir şekilde karşınıza çıkar. Erzurum Kongresi'nin kararlarından habersizdirler. Bölgeseldir sevgili arkadaşlar. Yani Batı Anadolu, İzmir ve civarını kapsayan kararlar almaya almışlardır. Aynı zamanda Alaşehir Kongresi'nde de ne yapılmıştır? Balıkesir Kongresi'ndeki kararların tamamı onaylanmıştır. Aynı şekilde kabul edilmiştir. Şimdi biz gelelim bir diğer kongremiz Sivas Kongresi sevgili arkadaşlar. dört on bir Eylül bin dokuz yüz on dokuz. Şimdi Sivas Kongresi öncesinde Ali Galip olayı denilen bir e, olay vardır. Ondan bahsedelim. Kimdir Ali Galip? Sivas valisi sevgili arkadaşlar. Ali Galip ne yapmıştır? Ne yapmaya çalışmıştır daha doğrusu? Gelip Mustafa Kemal ve Atatürk, Mustafa Kemal ve arkadaşlarını tutuklayıp Sivas Kongresi'nin yapılmasını engellemeye çalışıyor. Ancak başarılı olamamıştır sevgili arkadaşlar. Kongre toplanmıştır. <clears throat> Şimdi Sivas Kongresi'nde alınan kararlar. Erzurum Kongresi'nin kararları aynen kabul edilmiştir. Bütün kararlar aynen kabul ediliyor. Bu yüzden aynı kararları tekrar etmeyeceğiz. Yalnızca bazı önemli ayrıntılar var, onlardan bahsedelim. Bütün cemiyetler, yani Anadolu'da kurulmuş olan Müdafaa Hukuk Cemiyetleri Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilmiştir. Buradaki amaç nedir sevgili arkadaşlar? Milli mücadeleyi tek elden yönetmek.
Bu önemlidir. Neden? Merkezileşmeye doğru gidiliyor. Bütün cemiyetler tek çatı altında ne yapıldı arkadaşlar? Toplandı. Manda ve himaye kesin olarak sevgili arkadaşlar bu ayrıntıyı lütfen unutmayın. Bakın ilk kez Erzurum Kongresi'nde gündeme geliyordu. Ancak kesin olarak reddediliyordu. Buradaki amaç nedir? Demek ki tam bağımsızlık. Tamam mı arkadaşlar? Bunu unutmayalım. Tam bağımsızlık sorularda sıkça karşılaşacağınız bir maddedir. İrade-i Milliye adlı bir gazete çıkarılmıştır. Gazetenin amacı nedir sevgili arkadaşlar? Halkı işgallere karşı bilgilendirmektir. Şimdi özellikleri toplanması ve aldığı kararlar yönüyle millidir. Yani ulusal bir kongredir. Bu yönüyle Erzurum Kongresi'nden ayrılır. Mustafa Kemal'in güç ve otoritesi artmış, milli bir lider olarak ortaya çıkmıştır. Kurtuluş Savaşı bütün vatana yayılmış. Neden? Çünkü sevgili arkadaşlar her yerden delegeler geliyordu değil mi? Her taraftan delegeler geldiği için ve ulusal bir kongre olduğu için millete mal edilmiştir. Yani bütün Türkiye'yi kapsayan bir şeydir. Sivas Kongresi'nde Ali Fuat Paşa Batı Cephesi komutanlığına getirilmiştir. Şimdi böylece temsil heyeti yürütme gücünü ilk kez kullanmıştır. Sevgili arkadaşlar yürütme gücü nedir? Şimdi bir devleti oluşturan üç temel şey vardır. Yasama, yürütme ve yargı. Yasama, yasa yapma işidir. Bunu günümüzde yapan Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Yürütme, yapılan yasaları hayata geçirmedir. Kimdir günümüzde bunları yapanlar? Cumhurbaşkanı, Bakanlar Kurulu'dur sevgili arkadaşlar. Zaten yargı da nedir? Bağımsız mahkemelerin yaptığı işlemdir. Burada bir kişiyi Batı cephesine ataması, yani bir atamadır sevgili arkadaşlar. Lütfen unutmayın. Herhangi bir atamada bahsedildiği zaman bu bir nedir? Bu bir yürütme yetkisidir sevgili arkadaşlar. Mustafa Kemal İstanbul'la haberleşme, haberleşmeme emrini vermiştir. Yani İstanbul'la bütün iletişim ne yapıldı? Tamamen kesildi sevgili arkadaşlar. Anadolu'daki gelişmeleri önleyemeyen damat Ferit Paşa istifa etmiş ve yerine Ali Rıza Paşa kabinesi kurulmuştur. Sevgili arkadaşlar, damat Ferit Paşa milli mücadeledeki kötü adamdır sevgili arkadaşlar. İngiltere ile iyi anlaşan bir adamdır ve bu istifa etmiştir. Çünkü İngilizler demiştir kardeş sen neyle uğraşıyorsun? Hiçbir başarı elde edemedin. Bunun üzerine de damat Ferit Paşa istifa edip yerine Ali Rıza Paşa hükümeti kurulmuştur. Ali Rıza Paşa hükümeti damat Ferit Paşa hükümetine göre biraz daha milli mücadeleyle iyi anlaşmayı gerektiğine inanan bir hükümettir. Lütfen şunu da unutmayalım. Temsil heyetinin ilk siyasi başarısı damat Ferit hükümetinin ne yapmasıdır arkadaşlar? İstifasıdır. Bu ayrıntıyı da unutmayalım. Evet sevgili arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi Amasya görüşmeleri ne geldik? Amasya görüşmeleri şudur. Kimin arasında oluyor? Milli mücadele yani temsil heyeti ve İstanbul hükümeti ile oluyor. Ancak unutmayalım, az önce belirttiğimiz gibi İstanbul hükümeti kimdi? Damat Ferit Paşa hükümeti istifa edip yerine Ali Rıza Paşa hükümeti kuruluyordu. Ve bunlar diyorlar ki kardeş zaten sıkıntılı bir dönemdeyiz. Ülke işgal altında, her şey alt üst olmuş. Neden herkes farklı farklı şeyler peşindeyiz? Gelin görüşelim, derdiniz nedir diye bir araya geliyorlar. Şimdi burada konuşulan temsil heyetinin ilettiği bazı talepler var. Ne diyor? Diyor ki vatanın bütünlüğü işgallere bütünlüğü, işgallere izin verilmemesi gerektiği. Diyorlar ki vatanın bütünlüğü tehlikededir. İşgallere izin vermemelisiniz diyorlar. Mebusan Meclisi İstanbul dışında güvenli bir bölgede toplanmalıdır diyor. Neden İstanbul'da? Çünkü İstanbul İngiliz işgal tehdidi altındadır. Bu yüzden de farklı bir yerde toplanılması amaçlanmıştır. İstenilmiştir daha doğrusu. Temsil heyetinin haberi olmadan düşmanla barış görüşmelerine gidilmemesi istenmiştir. Azınlıklara dengeleri bozacak imtiyazların verilmesi istenmemiş, verilmemesi istenmiştir. İstanbul hükümeti meclisin toplanması dışındaki, yani mebusan dışındaki diğerlerine sıcak bakmamıştır sevgili arkadaşlar. Bunu lütfen unutmayalım. Şimdi burada şöyle bir ayrıntı da var. Şimdiye kadar temsil heyetini İstanbul hükümeti kabul etmiyordu. Onlarla görüşmüyordu. Onlarla kabul etmesi ne anlama geliyor? Resmen, yani ilk kez resmen kabul edilmiştir sevgili arkadaşlar. Resmi bir şekilde ilk kez resmen İstanbul hükümeti ne yaptı? Temsil heyetini varlığını kabul etti sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, Amasya görüşmelerinden sonra temsil heyeti Ankara'ya gelmiştir. Neden Ankara'yı kendilerine merkez olarak seçiyorlar? Bunun sebepleri var sevgili arkadaşlar. Ulaşım ve haberleşme yönünden elverişli olması, coğrafi konumunun uygunluğu, yani Anadolu'nun ortasında yer alması, en yoğun çatışmaların olduğu Batı cephesindeki yakınlığı, güvenli bir yer olması, yani işgale uğramaması, İstanbul'daki meclis çalışmalarına daha yakın olup burayı takip etme düşüncesiyle de nereye geliyor temsil heyeti sevgili arkadaşlar? Ankara'ya geliyorlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, Osmanlı Mebusan Meclisi'nin toplanması on iki Ocak bin dokuz yüz yirmi. Şimdi sevgili arkadaşlar, Osmanlı Mebusan Meclisi'nin toplanma kararı nerede alınmıştı? Amasya görüşmelerinde alınmıştı değil mi? Amasya görüşmelerinde temsil heyeti bazı taleplerde bulunuyordu. Ancak bu taleplerden yalnızca Osmanlı Mebusan Meclisi'nin toplanma kararı alınıyordu. Şimdi Mustafa Kemal görüşmelere katılacak arkadaşlarından bazı önemli isteklerde bulunmuştu. Onlara bazı taleplerde bulunuyor. Birincisi şunu istiyor. Diyor ki beni, yani Mustafa Kemal kendisinin meclis başkanı seçilmesini istiyor. Neden böyle bir istiyor? Çünkü Osmanlı Anayasası'na göre meclis başkanı meclisi dağıtma veya yeniden toplama yetkisine sahipti. Yani Mustafa Kemal diyordu ki eğer ben meclis başkanı seçilirsem herhangi bir durumda meclisi dağıtabilir veya tekrardan toplayabilirim diyordu. Müdafaa-i hukuk adı altında bir grup toplanmasını istiyordu. Aynı zamanda misak-ı milli kararların kabul edilmesini istiyordu Mustafa Kemal. Kendisi aslında ilk başta gitmeyi düşünmüştür. Hatta Erzurum'dan mebus yani milletvekili seçilmiştir. Ancak eğer giderse buradaki tutuklanabileceği ve milli mücadelenin sekteye uğrayacağı fikrinden dolayı Mustafa Kemal kendisi bizzat gitmiyordu sevgili arkadaşlar. Şimdi Mustafa Kemal tarafından, yani daha doğrusu ona yakın olanlar İstanbul'a gittikten sonra padişah taraftarının ve İstanbul'un havasından etkilenmişler. Fikirlerini değiştirmişlerdir. Mustafa Kemal başkan seçilmemiş arkadaşlar. Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti grubu kurulmamış ama yerine Felah-ı Vatan grubu kurulmuştur. Ve Osmanlı Mebusan Meclisi'nin aldığı son kararlar olan Misak-ı Milli, yani milli yemin ya da milli sınırlar kan, e, kural, kanunları kabul edilmiştir arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, Misak-ı Milli yani milli yemin de diyebilirsiniz sevgili arkadaşlar ya da milli sınırlar. Şimdi Osmanlı Mebusan Meclisi'nin son kararlarıdır sevgili arkadaşlar. Mebusan Meclisi'nin son kararları. Neden son diyoruz? Çünkü bundan sonra ne olacak? İngilizler gelip meclisi basacak ve İstanbul resmen işgal edilecek. Burada neler belirtiyor? Sınırlarımız var. Diyor ki Mondros'un imzaladığı tarihtenki sınırlarımız sınırlarımızdır. Bu sınırlar içerisinde vatan bölünemez bir bütündür sevgili arkadaşlar. Lütfen unutmayın, milli sınırlardan bahsediyor. İlk kez bu milli sınırlardan nereden bahsedilmişti? Erzurum Kongresi'nde. Mondros'tan önce işgal edilmiş olan üç bölgede halk oylaması yani referandum yapılacaktır deniliyor. Bu yerler neresidir? Çok önceden doksan üç Harbi'nden sonraki Berlin Anlaşması'yla sevgili arkadaşlar işgal edilen, yani Rusya tarafından işgal edilen Kars, Ardahan ve Batum'dur. Burada diyor ki halk Uygulaması yapılacaktır. Referandum yapılacaktır. Halka soracağız yani diyorlar. Neden böyle bir şey deniliyor? Çünkü bu Wilson ilkeleriyle ortaya atılan bir şeydi. Her ulusun kendi kaderini tayin etme hakkını lütfen onu unutmayın. Bu yüzden de ona uygun bir şekilde yapılmıştır. Batı Trakya da böyle bir şeyden talepte bulunuyor. Bunlar da özellikle Balkan Savaşlarından sonra kaybettiğimiz topraklardır. Arapların yaşadığı yerler, bunlar da Birinci Dünya Savaşı cephelerinde kaybettiğimiz yerlerdi. Bunların da geleceğini oradaki insanlara soralım diyor. İstanbul, Marmara ve halifeliğin güvenliği sağlanması şartıyla boğazların geçişi serbest olacaktır. Yani diyor ki boğazları kullanabilirsiniz ancak İstanbul'un yani başkentin güvenliği, padişahın ve halifeliğin ve Marmara'nın güvenliğini sağlamak şartıyla sevgili arkadaşlar. Azınlıklara tanınan haklar komşu devletlerde Türklere tanınan haklar kadar olacaktır. Bununla ilgili şu yorumu yapacaksınız. Eşitlik sevgili arkadaşlar. Buradaki eşitlikten kasıtımız nedir? Uluslararası eşitlik. Yani diyor bizim bunlara vereceğimiz haklar başka bir ülkede Türk nüfusuna verilen haklar kadar olmalıdır. Bunu da özellikle belirtiyor. Siyasi, adli ve ekonomik bağımsızlığımızı kısıtlayıcı ayrıcalıkların tamamı kabul edilemez diyor. Sevgili arkadaşlar, özellikle kapitülasyon ve onun benzeri diğer kısıtlamalardan bahsediliyor. Yani amaç nedir arkadaşlar? Tam bağımsızlık. Burada bununla ilgili bu yorumu yapacağız. Dış borçların ödenmesi de bununla ilgilidir. Yani diyor ki biz dış borçlarımızı ödeyeceğiz. Ancak siyasi, adli ve ekonomik bağımsızlığımızı zedelemeyecek şekilde biz borçlarımızı ödemeye devam edeceğiz sevgili arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bununla ilgili şöyle bir kodlama hazırladım. Lütfen e, yapabiliriz. Biz Misak-ı Milli'de görüşülen kanunlar, görüşülen konular daha doğrusu özür dilerim. Görüşülen konular, kısaca bunlara kapsar diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Nedir bunlar? Kapitülasyonlar, azınlıklar, borçlar ve boğazların durumu, sınırlarımız, Arap toprakları ve referandum. Referandum neydi arkadaşlar? Halk oylaması, özellikle iç bölge ile ilgili neydi bunlar? Kars, Batum, Ardahan, Batı Trakya ve Arap toprakları ile ilgili buralarla ilgili referandum Misak-ı Milli'de. Misak-ı Milli'nin önemi arkadaşlar nedir Misak-ı Milli'nin önemi? Yeni kurulacak Türk devletlerinin sınırları tespit edilmiştir. Yani bunlar ne diyoruz biz buna? Milli sınırlar.
Arkadaşlar lütfen unutmayın, sorularda milli sınırlarımızın ilk kez belirlendiği yer neresiydi? Erzurum Kongresi'ydi. Bundan sonra da Misak-ı Milli kararlarıyla bunlar tespit edilecektir ve diyeceklerdi ki bunlar bizim milli sınırlarımızdır ve Kurtuluş Savaşı boyunca ellerindeki en önemli harita bu olacaktır. Ne diyecek itilaf devletlerine? Bizler bu sınırlar için savaşıyoruz diyeceklerdir. Erzurum ve Sivas Kongresi'nin kararlarına dayanır sevgili arkadaşlar. Osmanlı Mebusan Meclisi'nce belirlenmiş, belirlenmiş, özür dilerim, Osmanlı Mebusan Meclisi'nce belirlenmiş, yani kabul edilmiştir. İlk meclis tarafından gerçekleştirilmiştir. Neden? Çünkü bundan sonra Osmanlı Mebusan Meclisi ne yapılacaktır arkadaşlar? Dağıtılacaktır. Çünkü İstanbul işgal edilecektir. Kabul edilecek askeri şartlar içerdiğinden bir barış programı niteliğindedir. Yani hem sınırlardan hem azınlık haklarından, borçlarından şey yapıldığı için aslında bir barış programı, yani bir barış anlaşmasının metnidir. Bu özelliğinden dolayı da Kurtuluş Savaşı'ndan sonra imzalanacak olan Lozan Barış Anlaşması için sevgili arkadaşlar bir taslak olarak da değerlendirebiliriz. Wilson ilkelerine dayanır. Az önce de belirtmiştik, bir daha söylüyorum. Neden? Çünkü referandumdan, halkın fikirlerinden bahsediyor. Bu yüzden de Wilson ilkelerini de esas alınmıştır. Sevgili arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.